Herkese merhabalar.
10. sınıf tayfa.
6. dersimize hoş geldin.
Hazırsanız yaslanın arkanıza, başlayalım.
Parçalı fonksiyonların grafiklerine. Bize grafik verdiklerinde o grafiğin bir fonksiyon olup olmadığını belirleyebilmek
Hemen bir bakıyorum şekilli sorumuza. Arkasından mayoz mitoz farklarından bahsedeceğiz.
Şimdi yapmanız gereken kitaplarınızdan güzel güzel sorular çözmek. Ne kadar çok soru çözerseniz o kadar pekiştirmiş olursunuz. Gerçek hayatımızda da çok çok önemli. Bunu zaten videomuzun başında söyledik.
Hadi başlayalım. 10 tane Bilecik'ten, 10 tane Bursa'dan, 10 tane Eskişehir'den filan gibi gitmeye çalışıyorum.